Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Uzun zaman sonra tekrar YouTube'a dönme kararı aldım ve Türkçe seslendirme ile dönme kararı aldım. Bunun en büyük sebebi ise İngilizce'de yüzde yüz yeterli bir dile sahip olmadığım için, videolarımda da seslendirme kullanmak istediğim için videoları tam istediğim gibi çekemememdi. Malum iki ay önce falan YouTube'dan tamamen çekilmiştim. sekiz ay önce de Türkçe içerik olarak çekilmiştim. Şimdi tekrar seslendirmeli olarak ve buraya dönmek beni çok mutlu ediyor. O yüzden videoda çok mutluyum. Bugünkü videomuzun konusu da Discord nokta J S V on dört. Discord nokta J S V on dört arkadaşlar on sekiz Temmuz tarihiyle çıktı. on sekiz Temmuz'un gece yarısının saatlerinde Discord nokta J S V on dört nokta sıfır nokta bir sürümüyle yayınlandı. Ben de bunun şerefini ilk V on dört altyapıları yapayım, tekrar kanalımda yayınlayayım dedim. Bu videoda arkadaşlar V on dörde giriş altyapısı tanıtacağım. Bu altyapı ile kendi V on dört botunu baştan yaratabileceksiniz. Ama bunu tanıtmadan önce öncelikle Discord nokta J S V on dört hakkında size birkaç tane info vereceğim diyebiliriz. Şöyle hemen gelelim arkadaşlar. Discord nokta J S V on dörtte arkadaşlar temel yapıda çok fazla bir değişim olmadı. Ama en çok kullanılan fonksiyon isimlerinde değişim oldu. Embed kullanımları, buton kullanımları, menü kullanımlarında değişimler oldu. Mesela Message Embed, Embed Builder olarak değişti. Message Button, Button Builder, e, Message Select Menü'de Select Menu Builder gibi üç dört tane böyle asıl temelde değişim var ama tabi yine ince detayda bir sürü değişim var. Ama en mutlu edici yanı ise çok fazla değişim yok asıl temellikte. Bundan sonra arkadaşlar en çok sorulan sorulardan birisi olan Discord nokta J S V on dört sürümüne geçmek zorunda mıyım? Hayır, geçmek zorunda değilsiniz. Önceki videolarımda veya daha önceden Discord sunucumda beni takip edenler biliyordur. Bu konuda çok soru geliyordu. Birkaç kere ben de bir yazı yazmıştım bu için. Arkadaşlar bir modül veya arayüz, fonksiyon fark etmeksizin sürümü olan bir şeyin eğer yaptıkları A P I'den kaynaklı bir sorun yoksa, yani burada Discord nokta J S ne kullanıyor? Discord'un veri A P I'sini kullanıyor. Discord'un kendisi discord nokta com bir kısıtlama getirmediği sürece Discord nokta J S'in her sürümünü kullanabilirsiniz. Konusu açılmışken Discord nokta J S V on bir ve V on iki Discord'dan silinecek diyebilirim Discord nokta J S'ten. V on bir zaten gitmişti, gidiyordu. V on ikiden sonra da malumunuz Discord hesaplarının bot kullanımı self bot'a engellenmişti. Tabi onun gene birkaç tane kaçak yolla self bot yapımı vardı. Bu yüzden de arkadaşlar, e, V on dörde geçebilirsiniz veya geçmeyebilirsiniz. Tamamen sizin kendi elinizde olan bir durum. Peki ben Discord nokta J S V on dörde geçmenizi önerir miyim? Bunu sormanız bile bir garip çünkü kesinlikle öneriyorum. Her zaman güncel kalmak en iyisidir. Zaten bu tarz modüllerde insanların optimizasyonu, kullanıcı optimizasyonu, Kullanıcı veri hızı gibi şeylere önem verir. Bu da sizin hızlı bir şekilde botunuzu çalıştırmanızı tavsiye eden bir on dört sürümü olur. Bu da sizin hızlı bir şekilde botunuzu sağlayan bir sürüm olmuş olur. V on dördü de tercih edebilirsiniz, dediğim gibi sorun yaşamazsınız. Discord.js V on dört komutlarında biz kendimiz Kodeşari sunucumuzda, sitemizde paylaşacağız. Altta linki bulunan Discord sunucumuza siz de giriş yaparak komut iste kanalından, sitemizden istediğiniz komutun linkini kopyalayarak ben bu komutun V on dördünü istiyorum diye belirtirseniz istediğiniz komut V on dört olarak sitemize yeniden yüklenip size bildirim geliyor. Biz veya sevgili üyelerimiz istekleri üzerine kodları V on dörde çevirip yayınlıyorlar. Bu konuda da hızlı bir yardım almış olabilirsiniz veya kendiniz çevirmek istiyorsanız yardım kanallarımızdan yardım alarak çevirebilirsiniz. Şimdi gelelim V on dört altyapımıza. Altyapımız arkadaşlar GitHub'da public olarak yayınlandı. Ben aşağıda linkini ben aşağıda linkini bırakacağım. Oradan V on dört altyapıya göz atabilirsiniz. Sizden ricam starlayıp forklarsanız çok sevinirim. Şuradan yıldızlarsanız yararsa. Onun dışında arkadaşlar bu projeyi ister Glitch'te isterseniz de kendi bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Glitch'te çalıştırırsanız Glitch'e importlandıktan sonra arkadaşlar proje index dosyasına gelin. Index'te burada client login token kısmını projes nokta env nokta token yapın. Env dosyanıza da token belirteci ekleyip çalıştırın. Yoksa config dosyasında tokeniniz kalırsa botunuz çalınabilir projeniz açıksa. Veya Replite'ı kullanabilirsiniz. Replit ile ilgili bir videoda yakında çekeceğim bu şekilde. GitHub'ı bilmeyenler için de projeyi sayfaya girdikten sonra kode butonuna tıklayıp download zip olarak indirebilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın.